Bir gün baktım kanalıma ve gördüm ki kanalda neredeyse hiçbir flash oyun içeriği yok. Ben ne dedim, eskilerden ne var? Dedim ki Lucky Tower. Sonra baktım bu oyunun farklı bir hali çıkmış. Lucky Tower Ultimate. Steam'de satılıyormuş. Tabii ki o oyun bunun gelişmiş hali. Adı üzerinde Ultimate. Ve Steam'de satılıyor. Bu ise bir flash oyun. Lucky Tower. Yani şanslı kule. Sağ ile hareket et. A ile zıpla. Aşağı ile eğil. S ile hem vur hem kullan hem taşı. Yukarı ile kapılardan gir. Enter ile respawn. K ile kendini öldür. Boşluğa basarak atla. Şanslı kule. Tamamen şansa bağlı. Bu arada yeni çıkan oyununda şey yok. Eğilme yok.
Oh, snap.
Mouse'u gizleyeyim.
Three lucky doors. Seems like I have to make a decision.
Oo, üç şanslı kapı.
Whoa, I didn't know they had a dark room in here.
Sorun yok. Tüm ölüm yollarını deneyeceğim.
Somebody spilled raspberry juice all over the floor.
Oraya basınca bir sıkıntı çıkacak. Bakın. Evet, tam basmamıştım ama. Gülcük vardı zaten.
Hey, I think that must have been the right door.
Koşma yok.
Oh, Lord. Another three doors.
Hmm, kesinlikle bu kapı doğru.
Hey, hold on, handsome. We just met.
Bence de bunu erkekçe halledebilirdik be.
Ha! These folks on...
Zıplama tuşuna bastım.
Ha! These folks on...
Hem bastım hem de geri çekiliyor. Doğru kapı burası.
Ha!
Now that was a piece of cake.
Piece of cake. Gördüm. Dikeni gördüm. Bu kapı biraz yıpranmış gibi. Cidden tüm kule ben gelince mi patladı yani? Bu arada geri çıkamıyoruz ha. Hmm.
Ooh, delicious food.
Cerberus senden Kingdom Rush'ta mı esinlendi? Arkadaşlar Cerberus Yunan mitolojisinde Hades'in üç başlı köpeği.
I wonder what this lever does.
Bulmaca. Bu sayede burayı açtık.
Hey there, handsome. Wanna pimp up your style?
Sounds like a great deal.
Evet. Hmm. Bence kılıç daha güzel. Ama balta. Ve şapkalar. Robin Hood. Bunu seçelim. Gülücük. Kesinlikle bir hainlik var.
Oh, sounds like someone needs a little cheering up.
Fake prenses.
I'm too handsome to die.
Ölmek için çok yakışıklıyım. Başka bir.
Ho ho, this guy's been hooked up.
Ha.
Huh.
Çok eğlenceli. Zıplarken saldırı yapamıyoruz. Yok, geri çıkamıyoruz.
Bence Evelius'u gördüğü için gitti.
Check out my spanking new goods, mate.
Bunun ismi Evelius. Eskrim kılıcı. Fes. Ben Robin Hood şapkasını alayım.
Huh.
İhanet edeceksin sen bana.
Ah!
Diken. Cadılara denk geldik. Bu kapı doğru.
Ha! You're no match for me.
Bir hasar daha yersem ölürüm. Üç canım var.
Ha! You're no match for me.
Uzaktan vuracağız.
Slashy, slashy.
Zebaniler.
Huh?
Oh, thank God someone else made it this far. Let's team up.
Okay, sexy man.
Okey, havalı adam.
Huh?
Doğru çeviri.
Submit? Uh, you go first. You're, uh, old and wise.
Let's beat it!
Ya sen git bir önceden bak ya. Ses çıkarmadığına göre bu yanlış kapı.
Hey, nice view.
Cerberus!
Let's beat it!
Cerberus'u döveceğim. Kesin yukarıdan ters köşe oldum lan, aşağıdan çıktı.
Let's beat it! Yeah, baby, I made it. Yeah!
Bu doğru kapı değil mi? Evelius geldin değil mi adam?
Hey, I got new stuff in stock.
Evelius bana arkadaşmış gibi canilik. Bana arkadaşmış gibi gözükme. Şu an tam cani tipi. Demirci oldum lan, sakalım var. Elimde şey var. Kesin öleceğim. Geçebiliyor muyum şuradan? Eğilirken hareket edemiyorum.
Burası açılıyor. Ha, bunu alacağız.
Yep. Yep.
Zıplayamıyorum bile. Bunu buraya koyacağız. Orası açılacak. Sonra da buradan geçeceğiz.
Here comes a new challenger.
Yeni meydan okuyucu geldi. Şimdi Ogre geldi. Ogre tarafından çiğnendim.
Yep.
Abracabroom!
Süpürge. En son çıkan oyuna gönderme. Yine mi zebaniler?
Party time again.
Tekrar par parti zamanı tekrar.
Huh. Slashy slashy.
Ben caniyim bir kere. Bir canım kaldı. Dördü de öldü. Devam edelim.
Yep. Yep.
Arkada ezan okunuyor.
Huh. Yep.
Evet Evelius. Şok. Ben şunu alacağım ya. Çok güzel duruyor. Soytarı olalım. Ha, geri çıkabiliyoruz. Ha, şimdi düşünüyorum. Zebaniler.
Oh.
Geri çık, geri çık. Basıyorum tuşa, vallahi çıkmıyor.
Ha ha.
Bir canım gitti be.
Presto Snalo!
Kendimi öldürebilir miyim K ile? Başka şeylere de dönüşebiliyorum.
Hocus Pocus!
Kurbağa.
Presto Snalo!
İki kere daha deneyeceğim.
Hocus Pocus!
Bu son.
Presto Snailo.
Hmm. Şimdi tekrar kendimi öldürmem lazım. Çünkü olayı anladım. Ha, bunlar zaten temizlenmiş.
Hocus Crocus.
Kurbağayım. Şuradan gireceğiz. Kapıdan giremiyoruz. Ve buradan geçeceğiz. Kurbağa olduk şimdi. Hayır. Diğer kapıları da görmek istiyorum. Peki. Radyasyonlu piranalar. Zor değil yani bu arada. Yani hiç zor değil bu arada. Ya mükemmel oynuyorum. Ee, tahminlerim biraz kötü olabilir. Ama bu oyunun eğlenceli olduğu gerçeğini değiştirmez. beş plan atlattıktan sonra bitiyor. Değmedi bana. Bir, iki, üç. Kesmeyeceğim. Hiç beklemeyin. Bir, iki, üç, dört, beş, beş. Ama cidden. Şike şike şike. Bir. Değmedi, değmedi, değmedi. Bir, İkincisi tam üzerime. İki. Üç tam üzerime gelmez bu. Dört. Benim gidebileceğim yerleri öngörüyor. Mükemmel ya. Birinci de hareket etmiyorsun. İkinci de hareket edeceksin. Tam üzerine düşecek. Üçüncü bazen. Altı mı? Gidi dün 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 dün. Yedi mi? Sekiz mi? Sanırım olmuş. Fokus. Fokus pokus. Fokus pokus değil. Fokus pokus. Dokuz. Bir de oradan düşüyormuş. Hangi prenses? Buradayken saldıramıyoruz.
Ha! I'm back to my gorgeous self again.
Öldürmekten başka çarem yok. Mavi. Hey eski dostum. Waffles. Çok özlemişim sizi ya. Wizardrix. Köpüş.
I'm hungry, but for today, I shall be a vegetarian.
Bence tatlı. Evelius köpeğimizi yemezse daha da güzel olur.
Mmm, what a nice companion you got there. Yum yum.
Uhuhuhu. Şapkada tek değişiklik bu. Ama bu daha canice. <laughs> İşim bitti Evelius.
Şimdi Evelius kovalamacısı başlayacak.
Ah, lunch is ready.
Öğle yemeği hazır diyor. Bize gerçek yüzünü gösterdi Evelius. Ee, ağlıyor karakterde. Sen daha yersin bayağı.
Huh. This looks kind of familiar.
Buraya birisi girdi ha.
Mmm, lucky me. This room looks comfy.
No.
Huh. This looks kind of familiar.
Burası çıkış değil, aynı yer. Evelius'a dribbling. Gel bakalım seni pis cadı.
Mmm, I love world literature.
Bu düzeneyi hangi mal kurdu?
Hey, Wonder Girl, where's the exit?
Sexy books.
Aisle twenty-three, lightsabers, pink goose, Mister
Seksi kitaplar.
Uh, okay, thanks.
Johnson, popcorn, absurdity. Where do these hats keep coming from, Angular?
Uh, okay.
Sen beni öldüremezsin Evelius. Eğilebilirdin yani.
Uh, sorry guys.
Evelius gelecek.
Kill that clumsy fool!
Suck my Moby Dick!
Ne diyor lan bunlar?
Eat Shakespeare!
Slashy slashy.
Sapıklara denk geldi.
Ha!
Zamanlama yanlış be. Evelius da gelsin. Gel bakalım Evelius. Gel bakalım tatlı şey. Gel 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 gel. Aa. Nasıl ya? Seni sivrisinek kılık şey. Öldüremiyoruz bu arada. Hiç denemeyin boşuna.
Now that wasn't too tasty, was it?
Wow. O, bu oyunda eğmenin işe yaradığı tek yer. Bir de baltalı kısım var. Eğer biz Evelius'u öldürmeseydik yani o cadıyı önümüzü kapayacaktı. Ve gidemeyecektik. Şu an zaten bitmiş olması lazım. Evet.
Now that looks like an exit for real men.
Bir şey yok bu tarafta. Ne?
Slashy slashy. And that is some sexy treasure for one handsome man. It might get, uh, stolen.
İmkansız bu.
I better take it with me.
Ben bunu izledim. Ben bunu... Ben
Ha ha!
şans eseri oldum, tamam mı? Şurada altın vardı, ne vardı baktım işte. Rastgele vuruyordum, rastgele vurdum. Bir anda şu meşale vurulabilir şey çıktı, gizli kapı açıldı. Hiç kimseden görmediniz daha önce. Daha önce hiç kimseniz görmedi. Hiçbir YouTube Türkiye'de yok böyle bir şey.
Death to you!
Hiç bilinmeyen YouTuber'larda vardır bunlar. Ben de bilmiyorum. Şans eseri bulduğum şeye bak. elli yedi kez ölmüşüm. Yanlışınız var elli sekiz.
Daha önce bulan yoktur bu arada. İlk defa ben buldum.
Hey, Mister Ugly Face, can you point me to the toilets?
Hey.
Just follow the smell. Meet me at the backyard at nightfall.
Hey Bay Çirkin Yüz. Bay Çirkin Yüz. Bana oradan bir şişe uzatsana. Uzatabilirim. Ama belki bir öpücük verirsen. Gel lan buraya. Şimdi ben burada yıldıza gidince ne olduğunu biliyorum.
Ha! This must be the dork's corner.
Buradan yıldıza gidince şey var burada. Oyunun yapımcıları falan var. Diğer tuvaletlerde farklı bir şey. Bu yıldız oyun. Bir de erkekler tuvaletiyle kızlar tuvaleti var. Ama maalesef gösteremedim. Şans eseri bulduğum şeye bak be. Bir şey değişmiyor. Yaşlı adam. The Nose. Sahte prenses. Wizard Riggs. Akıllı köpüş. Oynadığınız için teşekkürler. Şimdi bunu editleyeceğim daha. Devam etmek istiyorum. Neyse oyun bitti. Bay bay.